Arkadaşlar selamlar. Bugün size core ve karnın farkını anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar lütfen core'la karnı karıştırmayın. Okey? Şimdi bizim için core aslında derin stabilizatörlerin anlamına geliyor. Yani transversus abdominis, multifidus, pelvic floor yani pelvik taban, aynı zamanda diyafram. Eğer egzersizde siz bu dört taneyi mükemmel bir şekilde stabilize edemezseniz inanın o egzersizin bir anlamı yoktur. O yüzden bu kadar sakatlık ortaya çıkıyor. O yüzden performansları insanlar düşüyor. Lütfen bu dört konuya dikkat edin. Ancak bunun yarısına rectus abdominis insanlar transversus abdominis'le karıştırıyorlar. Arkadaşlar rectus abdominis'in farkı, yani rectus abdominis gövde fleksörünün işini, rolünü yapıyor. Yani transversus abdominis'le lütfen bunu karıştırmayın ve bu dört konuya dikkat edin. İyi sporlar.